Arkadaşlar merhaba. Şimdi size nasıl video çekilir onu göstereceğim. İlk önce Play Store'a giriyoruz. Buradan buraya basıp buradan buraya Mobizen yazıyoruz. Çıkan bu Mobizen'i yüklüyoruz. Tabii ben yükledim. Siz videoyu durdurup tekrardan yükleyebilirsiniz. Ben aça basıyorum. Burada böyle bir alan çıkıyor karşımıza. Burada videolarımız var. Şimdi diyeceksiniz burada girdik, yüklendi. Buraya geldi bizimki. Buna basınca buraya bir şey gelmiş olmalı. Buraya tekrar basınca zaten uygulama size ne olduğunu gösteriyor. Böyle de video çekiyorum. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.